Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz mayasız bazlama tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir bardak yoğurt. Ben ev yoğurdu kullandım. İsterseniz market yoğurdu da kullanabilirsiniz. bir bardak ılık su, bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ben hafif tuzlu seviyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Unu şöyle bir yedirdikten sonra tekrar un eklemesi yaptığım zaman bir paket kabartma tozu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda üç buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını üzerine döküp hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru üç dört dakika kadar özlü bir hal alıncaya kadar hamuru yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru bu şekilde çırparak yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Eğer bu kadar yumuşak bir hamuru ben toparlayamam diyorsanız üzerine biraz un eklemesi yaparak biraz daha sert bir hamur yoğurabilirsiniz. Hamuru çok fazla sertleştirmeyin. Hamuru ne kadar sertleştirirseniz yaptığınız bazlamalarınız o kadar sert olacaktır. Hamuru ne kadar yumuşak tutarsanız yaptığınız bazlamalarınız da o kadar yumuşak olacaktır. Hamurumu dört beş dakika kadar bu şekilde çırpa çırpa yoğurdum. Tezgaha biraz un aldıktan sonra hamuru tezgaha alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile sekiz eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum.
Hamuru şu şekilde toparladım. Daha sonra hamur kartı ile sekiz parçaya bölüyorum. İsterseniz dört parçaya bölüp daha büyük bazlamalar elde edebilirsiniz. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp daha sonra üzerine bir tane mutfak havlusu atabilirsiniz. Bu şekilde kuruma yapmayacaktır. Kuruma yapmamasına dikkat edin. Hemen üzerine bu şekilde biraz un serptim. Buzdolabı poşetiyle kaplayıp kenara alıyorum. Hızlı bir şekilde hamurları açmaya başladım. Çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Kullandığınız tavaya göre de ayarlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tava otuz altı santimlik bir tavadır. Her seferinde dört tane pişirdim. Hamurları bu şekilde açtıktan sonra sofra bezinin üzerine aldım. Eğer vaktiniz varsa on dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Üzeri kapalı bir şekilde. Tavayı güzelce ısıttıktan sonra hemen hızlı bir şekilde hazırladığım bazlamaları yerleştiriyorum. Ocağınızın orta ısıda olmasına dikkat edin. Ara ara altını kısabilirsiniz. Kabarmaya başladıkça hafif yükseltip tekrar kısabilirsiniz. Bazlamaları pişirmek için ben ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. Hamurları yerleştirdikten sonra çevire çevire bazlamaları pişireceğim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bazlamaları bu şekilde çevire çevire pişirmeye devam ediyorum.
Bazlamaları çevire çevire pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Kabarmaya başladıktan sonra kabarmayan yerlerini bu şekilde sizler destek olarak kabartabilirsiniz. Kabaran yerden hafif bastırırsanız diğer tarafa hava gidecek. Bu şekilde diğer tarafta kabaracaktır. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bazlamalarımı pişirdim. Hemen hızlı bir şekilde sunum tahtasının üzerine alıyorum. Ben üzerine sıcak sıcak tereyağı sürüp o şekilde tüketmeyi seviyorum. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Sürekli olarak yaptığım, çok sevdiğim bir tariftir. Tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız Allah'ın izniyle hiçbir sorun yaşamazsınız.
Sıcak sıcak tereyağını sürdükten sonra hemen hızlı bir şekilde doku testine geçiyorum. Sizler bazlamanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.